Bir sevdiğim vardı. İlk aşkı, sevgiyi onda öğrenmiştim. Gözlerine baktığım anda içimde fırtınalar kopardı. Şefkatli güzel yüzü, incitmeyen tatlı sözleri vardı. Öyle güzel bakardı ki beni benden alırdı. Saçları mis kokardı. Gülüşüyle neşe saçardı. Layık olmayı, kıymet bilmeyi özünde görmüştüm. Günahıyla, sebabıyla bir tek beni severdi. Bir tek beni. Bir sevdiğim vardı. Papatyaydı baharda. Kış aylarında açan kardelendi. Her mevsime sinmiş bir hatıra bıraktı. Her namede ondan bir eser, her busede onun izi vardı. Ona dair şiirler döküldü yüreğimden. Kimi zaman gece mavisi, kimi zaman şafak kızılıydı kalemimden dökülenler. El ele tutuşup kırlarda gezerdik. Sanki dünya etrafımıza dönerdi. Unutmuştuk birbirimizi severken hayatın acımasız yanlarını. Bağlanmıştık ölürcesine. Yağmur yağsa yüreğimize serinletirdi. Güneş doğsa kalbimizi ısıtırdı. Karanlıkları kaldırmıştık hayatımızdan. Yıldızlar kadar parlak bir geleceğimiz vardı. Bir sevdiğim vardı. Son sözleri dudaklarından çıktığı gibi hala kulaklarımda. Kor ateşin yerini küller aldı. Sessiz ve sisli bir gece yarısı, gözlerindeki yaşları yüzlerime okşayıp karanlıklara doğru yürüyüp kaybolan bir sevdiğim vardı.